O yavaşlamasının sebebi şey, dosyayı alıyor, yükleme yapıyor. Alıyor, yükleme yapıyor. Ondan duruyor öyle arada bir. Arkadaşlar yoksa çatır çatır biliyorsunuz. İzlemeyen varsa ödevinizi veriyorum. Leon the Professional. Onu izleyeceksiniz. Leon. Şu anda oyuna sinir oldum. Yan ekranda açtı amına koyayım. Niye sol ekranımda açıyorsun ya? Haydi. Sence...
Oh yeah.
Evet, PayPal tam olarak Türkiye'ye Mart 2017'de gelecek. Niye yan ekranımda açtın? Sen yavşak mısın? How to fix games with Jahrein amına koyayım. Ya niye beni çıldırtıyorsun? Dur ben seni çöz. Ben nasıl çözeceğimi biliyorum seni. Bir saniye. Bu ekranı kapatacağım. Tekrar başlatacağım. How to fix games with Jahrein. Çift ekranlı streamer olmanın verdiği acılar.
Oh yeah.
Abi oyun çok güzel, verdiğin kararlara göre durum değişiyor. Bence almasın çok güzel. Aldım bile, anasını siktim ya. Are you really serious? Okay, whatever. Okay, çözdük. Hadi eyvallah.
Abi. Ah, bu oyunlar beni çıldırtacak. Ha? Let's go abi. Nasıl oynanacak bilmiyorum. Ne bu? Atomic Drill, Apocalypse, Scavenge Survival. Farkları ne? Niye bunu seçtim? Ana. Geçen gün ilk defa Truman Show'u izledim. Çok güzeldi aslında, ona ödev verebilirsin. Film hakkında yorumları. Çok güzel filmdir Truman Show. Jim Carrey'nin oyunculuğunun yine son raddelerde olduğu bir filmdir. Okay, what is this? Zamanımız başladı. Ne yapıyoruz? Ne yapıyorum şu an? Ne yapmam lazım? E'ye basıyorum, sol tık basıyorum. Aldım. Çocuk! Gel amına kodumun manyağı. Çocuk kendisi yürüyemiyor mu ya?
Oh yeah.
Bunlar ne? Su. Karı.
Oh yeah.
Balta. Su. Başka çocuk var orada. O benim çocuğum değil. Necla sana diyorum, benim böyle bir çocuğum yok. Çocuk var orada. Suitcase. No mu? Oha, çocuk çok ağır. Geçemiyorum. Niye satranç aldın? Aa, açlık yapma. Abi sen şişkosun demiş bana Zikici 31 adında biri. Hani mesela sen de orospu çocuğusun yani. Ben de bunu biliyorum ama yüzüne söylemiyorum ayıp olmasın diye, anlatabildim mi? Yani biz buna sosyal anlayış diyoruz arkadaşım.
Neyse, herkesi aldık. Karımız yine mutsuz. Sikiyim, yarrak gibi bir evlilik. Niye mutsuzsun? Ben mi attım atom bombasını? Amına kodumun karısı. Kadınlar ya.
Oh yeah.
Abi iyi yayınlar. Bir şey danışacak idim. Tam bir oyun alacağım. İçimdeki ses alma lan sikik nasıl olsa sıkılacaksın diye aldım diyeceksin diye düşünce yaratıyor. Oyun almıyorum. Bu travmadır, ne yapayım? Al abi. Al. Al, ondan sonra para verdim diye oynarsın. All of us made it into the shelter just a second before the blast. Patlamadan hemen bir saniye önce shelter'a girdik. That was a close one. Bayağı yakındı. As long as we are all together we can make it work down here. Birbirimize sarılırsak hallederiz. We remember hearing canned soup is healthy for you. Okay, you vaguely remember stationing something in the shelter because there was no room for the upstairs. Turns out the message in favor. Artı bir bu ne? Our shelves are full of cans, we'll eat from cans, we'll sleep on cans, we'll even fuck cans, talk to cans. Some of us really do. Plenty of water means we don't have to worry about it for some time. Yani diyor ki ha, okey, yiyin abi.
Oh yeah.
Bu ay hiç gözükmediğini fark ettim, yokluğumu hissettin eminim Kappa.
Eyvallah Tolga.
Bu arada 9 ay oldu, şaka filan şişko.
Kappa hocam, kappa. İlk günümüzü atlattık. Suya dikkat etmek lazım diyor. Mary Wayne diyormuş ki ben iyiyim, bir şey istemiyorum diyor. Kimi gayet sakin. Dolores de iyi. Pet çok şikayetçi değil durumdan. Tam da kim kim? Yemeyin amına koyayım. Yeni siksinler. Yemeyin. Timmy'yi nasıl yollayacağız Wasteland'e ya? Tamam. Nasıl gideceğiz? Bir şeylere tutun. Buna niye tutun? What the fuck? Kimin gideceğini nasıl seçeceğiz abi? Gittik mi şimdi? Anlamadım ki.
Gaz maskesini tutunup depremden mi kurtulduk? Abi herkes su istiyor. Tamam al iç. Al için amına koyayım. Dışarı kim gitsin? He. Baba gidecek tabii. Bir dakika, herkesin farklı mı? Baltayla gitsin. Baba yok.
Oh yeah.
Abi bir dahakine bütün aileyi alma. Boşuna su yemek falan gidiyor. İdeal 3 kişi. Ben hep öyle yapıyorum. Bu arada gaz maskesi dışarı çıkma pahalıya patlar. Çok geç. GG. Mary Wayne is feeling safe. What is the coffin size? Shelter. Timmy seems okay. Today was relatively comfortable. Dolores. Okay. Yemeyin lan yemek. Hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şey yapamıyoruz. Fare var shelter'da, bir şey yapamadık. Adam öldü mü lan? Karakterlerin isimlerini bilmiyorum. Dolores kim? Tim kim? Teddy kim? Yok yemek. Yarrağımı yiyin. Birileri gelir falan diye bekliyorlar. Okay, how about getting Timmy something to drink? Timmy herhalde çocuk. Dolores'le Timmy susuz. Alın için amına koyayım. Timmy acıktı abi sonunda. Okey, Dolores al. Timmy sen de al.
Radyo yok, radyo yok. Dinleyemiyoruz radyoyu. Dolores kızıl saçlı mı? Bu mu Dolores? Adam geldi, adamın anası sikilmiş. Artı 5, artı 5 soup'umuz var falan filan. Okey, anladım oyunu ya. Okey, anladım. Bunu bir sonraki yayında oynarız. Bu kadar yayın yeter abi. Oyunun Türkçesi maalesef yok. Olsa oynardım Türkçe. Oyunun Türkçesi yok arkadaşlar. Okey. Kapatıyorum abi. 9000 kişiye, 8700 kişiye biraz ayıp oluyor ama hafta sonu umarım o yayını yapabilirim. İki tane çok uzun USB uzantısı lazım oraya. İki tane kamera koymak istiyorum mutfağa. Umarım başarılı bir şekilde onu yapabilirim. Çamaşır asmam lazım şimdi. Arkadaşlar biliyorsunuz. Benim anacığım benimle yaşamıyor. Çamaşırımı asan, yemeğimi yapan bir insan yok. Bu tip şeylerle ilgilenmem lazım. İzlediğiniz için inanılmaz derecede teşekkür ediyorum. İnanılmaz derecede. Bakalım kimin yayını var, bir saniye. Let's see.